Oğuzhan Uğur. <clears throat> Ben ona Babalon T V diyorum. Balon T V gibi. Çünkü neden biliyor musunuz? Şöhret bir balon. Öyle bir şey yakalarsınız ki rüzgar. Çok önemli bir şarkı yakalarsınız ama bir şarkılıksınızdır. Gelir gider. Ne bileyim, siyasette bir rüzgar yaparsınız, riskleri alırsınız. Birileri giyotin ederken öbürleri sizi kahraman eyler. Ben de Oğuzhan Uğur'a söyledik. Buradan anlattık. Anlayana, anlamayan Metris veya başka bir bahara. Onun için ara gazı vermeyin. Gencecik bir adam, tecrübesiz. Babası da sağlam bir vatansever, sağlam bir milliyetçi. O tecrübesiz. Böyle sert dur bilmem ne yok. Devlet adamı yumuşatır. Haluk Levent olduğu gibi.